Merhabalar, ben Didem Namver, MMA Türkiye Yönetim Kurulu Başkanıyım. Öncelikle MMA Türkiye Yeni Medya Çalışma Grubumuz tarafından özenle hazırlanan Dijital Sesin Geleceği webinarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Yeni medya dünyasının sürekli bir evrim içerisinde olduğunu hepimiz kabul ediyoruz sanırım. Bu evrimin getirdiği değişimi ve dönüşümü takip etmek ve buna hızla adapte olmak bizler için kaçınılmaz. Bugün de yeni medya alanının yükselen trendlerinden dijital ses, diğer deyişle audio reklamcılığının dinamik dünyasını en geniş kapsamıyla ele alacağız. Bu alanda birbirinden değerli konuşmacılarımızı dinleyeceğimiz bu keyifli etkinlikte sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün bir araya gelmemizi sağlayan ve bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen Yeni Medya Çalışma Grubumuzun tüm üyelerine ve bugün bizlerle olacak değerli konuşmacılarımıza çok teşekkür etmek isterim. İzninizle MMA Türkiye hakkında kısa birkaç bilgi vereyim. Mobil Pazarlama ve Reklamcılık Derneği adı altında 10 yılı aşkın süredir birçok farklı alandaki faaliyetlerimizle sektörümüzün gelişimine katkıda bulunma hedefiyle ilerliyoruz. Misyonumuz modern pazarlamanın geleceğini şekillendirme. Bu misyon ile markaları, ajansları, teknoloji sağlayıcılarını ve yayıncıları bir araya getirerek üreten ve durmaksızın da büyüyen bir topluluğuz. Türkiye'de 80'e yakın üyemizle sektör profesyonellerinin gönüllü olarak destek verdiği alt çalışma gruplarımızda sektörün ihtiyaçlarına dokunacak birçok değerli proje ve araştırma yürütüyoruz.
Yönetim kurullarımız demişken 3 ana kurulumuzdan bahsedeyim. Araştırma, eğitim ve hukuk. Ve yüzümüzü modern pazarlamaya döndüğümüz bir vizyonda da sisteme yeni dahil olan Web 3.0 AI, veri odaklı pazarlama ve yeni medya kurullarımız. Tüm bu kurullarımızda gönüllü destek veren sektör profesyonellerimizle keyifli projeler üretmekteyiz, üretmeye devam edeceğiz. Sektörün gelişimine dair yaptığımız tüm bu çalışmalardan biri de yenilikçi alanlarda bilgi ve ilham vermek üzere düzenlediğimiz webinar serileri. Bugünkü serimizde de yeni medya alanının öne çıkan konularından biri olan dijital sesi odağımıza alıyoruz. Dijital ses yatırımları Türkiye'de 2023'ün ilk yarısında önceki yıla oranla %124 artarak 414 milyon TL'ye ulaşmış durumda. Yatırımlardaki bu büyüme trendi pazarlama planlarında bu alanın stratejik öneminin daha da artacağını işaret ediyor. Ve haliyle sektör profesyonelleri olarak bu alanda kendimizi sürekli güncel tutmamız gerektiği muhakkak. Ve bugün alanlarında uzman değerli konuşmacılarımızdan dijital ses reklamcılığının pazarlama stratejilerimizde nasıl konumlandırılması gerektiğine, bu alanda tüketici davranışlarındaki son gelişmelere, markaların podcast kullanımlarına ve bu alandaki yeni içerik trendlerine, verinin ve ölçümlemenin bu alandaki önemine dair birçok farklı detayı dinleme fırsatı bulacağız. Aynı zamanda bugün aramızda MMA'nin çeşitli etkinliklerinde bir araya geldiğimiz üyelerimizin yanı sıra bu etkinlikte yeni tanıştığımız meslektaşlarımız da bulunuyor. Yeni yüzlerle tanışmak bizim için her zaman büyük mutluluk kaynağı. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Değerli konuşmacılarımızın bilgi ve deneyimlerini dinlemek için ben şahsen sabırsızlanıyorum. Hepimize verimli ve ilham dolu bir etkinlik diliyorum. Çok teşekkürler.